Hemen
Arka dingili kitleli arabanın.
şurada görüyorsunuz. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ee, Neoplan Tourliner Özisparta'dayız. Selim arkadaşımla birlikteyiz. Ee, sağ olsun kendisi Instagram'dan yazdı. İşte konuştuk biraz. Video çekmeye karar verdik. Ben teşekkür ederim sana Selim.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, sağ ol. Şimdi öncelikle nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Ee, muavinsin. Değil mi?
Yarı zamanlı muavin diyebiliriz. İşin durumuna göre. Ama muavinim.
Aha.
Hani şu an aslında şoför adayıyım. Belgelerim tam. Yaşımı bekliyorum.
Peki ee, kaç yıldır muavinsin ortalama?
Ee, şöyle söyleyeyim. iki bin on birden iki bin on dörde kadar hostluk yaptım.
Hı hı.
Büyük firmada. iki bin on dörtten iki bin on altıya kadar muavinlik yapıyorum. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Muavinliğin tadını gördükten sonra hostluk yapmayı pek fazla istemiyorum.
Şimdi şimdi e, bu videonun avantajı şu olacak.
Biraz daha rahat.
Hem büyük bir firmada çalıştın hem de e, ufak bir yerel firmada çalışıyorsun.
Yerel firma değil mi?
Ya, ufak değil, yerel bir firma.
Yerel firma diyelim.
Hı hı. Ee, şimdi ikisinin arasındaki zorluk farkları neler? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Şimdi ikisinin arasında şöyle söyleyeyim. Her açıdan artı yönden de eksi yönden de dünya kadar fark var.
Hı hı.
Şimdi büyük firma deyince sorumluluklar daha fazla oluyor. Yolcu potansiyeli daha fazla ve yolcuların istekleri daha fazla oluyor.
Hı hı.
Onları anlık memnun edebilmen gerekiyor. Hani en basitinden şöyle söyleyeyim. Yolda hostes koltuğunda diyelim. Şimdi çünkü bizim koltuklarımız hostes koltuğu diye geçiyor. Bir uyuklamaya kalksan onu bile şikayet edebiliyorlar.
Hı hı.
Hani büyük firmalarda.
Aynen.
Ama yerel firmalarda öyle büyük sıkıntılar yok. Ha, yerel firmalarda en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bagaj konusu.
Çok fazla bagaj alıyorlar.
Çok fazla bagaj oluyor. Bagaj ücreti talep edildi mi ister istemez bir polemiğe giriliyor. Ama sonunda yine bir tatlı dille bitirebiliyoruz işi ya. Onlar bizde kalıyor. Yolcu artık insanları biz çözdüğümüz için nasıl nabza göre şerbet vereceğimizi biliyoruz.
Yani şimdi bu işten yetiştiğin için zaten az çok biliyorsun. Hani nasıl tepki vereceğini, onu nasıl...
Evet. Biraz da isteğim olduğu için.
Aynen. Otobüse zaten sevdiğin için gittin. Peki şimdi yeni bana çok fazla mesaj geliyor. Ben muavin olmak istiyorum. Ben nasıl olabilirim? Şimdi nasıl bir yol izlemeli ilk defa muavin olacak bir arkadaş ve yaş ortalaması kaç olmalı? En çok bu soruluyor.
Ya şimdi yaş ortalaması sigorta olduğu için on sekiz.
Değil mi?
on yedi yaşında da başlayabilirler. Ama on yedi yaşında başlayabilmesi için ailesinin onaylı olması gerekiyor.
Aynen.
Ailesinin onayı olmadan olmaz. Yalnız ben arkadaşlara şunu diyorum. Başlarına bela almak istiyorlarsa bu işe girsinler. Açık konuşmak gerekiyorsa.
Ama başlarına bela almak istemiyorlarsa girmesinler.
Peki nasıl girebilirler? Mesela Pamukkale'ye nasıl başvurup girebilirler?
Pamukkale'ye nasıl başvurabilirler? Mesela Pamukkale çeşitli zamanlarda iş ilanları dağıtıyor.
Aynen.
İşkur'da olsun, internette olsun, iş sayfalarında olsun. Oraları takip edip girebilirler veya otogarlara gidip host birim amirliği var ise bulunduk, bulundukları bölgenin host birim amirliğine gidip orada başvuru yapabilirler. Eğer orada onay verirlerse zaten işe girişleri olur.
Hı hı.
Zaten işe girdikten sonra otobüsçülükte geri adım, hani ileri adım atmaları daha kolay olur.
Aynen.
Muavinliğe geçmeleri. Ama ben şöyle söyleyeyim, muavinlik daha iyi.
Değil mi?
Ben arabam sabit, yolcum sabit, işim sabit.
Sabitsin.
Hani büyük firmada mesela az önce dediğin gibi ben Pamukkale'de çalıştım. Bizim orada turlarımız oluyordu. Nereden gelip nereye gittiğimiz belli olmuyordu.
Çok zorlanıyordun tabii haliyle sen de.
İster istemez hani molasız sıralarımız çok oluyordu. Aç gittiğimiz yollar oluyordu. Yemek yiyemiyorduk. Varıyorduk hemen dönüyorduk. Hani şöyle söyleyeyim, örnek arka kapıdan yolcu indirip ön kapıdan geri yolcu bindirdiğimi biliyorum.
Oo.
Yolcunun içinde koltuklarını değiştirerek arabayı temizlediğimi biliyorum. Çünkü benim eee, düşüncem şudur. Her yolcu bu arabayı temiz bulmak istiyor.
Aynen. Ben şahsen yolcu olarak temiz bulmak isterim.
Hani ister istemez mesela ben bir ara Antalya Yalova çalıştım. Yalova'ya çalışırken Yalova'da hiç vaktim yok. Bursa'dan sonra arabam çok dolu olmuyordu. Arka taraftaki oturan yolculardan rica ediyordum. Arabanın bir kısmını temizliyordum. Hani öyle toz kaldırmayacak şekilde, insanları rahatsız etmeyecek şekilde. Bursa'da vardım mı? Aa, pardon özür dilerim. Yalova'ya da vardım mı? Yolcu indiriyordum. Diğer binecek yolculardan müsaade istiyordum. Araba çekiyorduk kenara. Arabanı toparlıyordum. Geri perona giriyorduk. Yolcumuzu alıyorduk. Yolumuza devam ediyorduk.
İşte e, muavin olacak veya host olmak isteyen arkadaşlar bunları göz önünde bulundursunlar deriz, değil mi?
Ya
Kolay işler değil.
bu işi kolay iş değil. Zaten ben şunu söyleyeceğim. Bir insanın uykuyu çok seviyorsa bu işe kesinlikle başlamasın.
Yani.
Uykuyu seven bir insan bu işe başlamasın. Ben uykuyu seviyor muyum? Ben de seviyorum. Ama ben şöyle seviyorum. Ben evimde yatarken seviyorum. Arabanın üstündeyken ben pek fazla uyumam. Uyursam da şöyle söyleyeyim. Bir gözüm uyuyorsa bir gözüm yoldadır.
Yani öyle olması lazım.
Araba şerit değiştirdiği an gözümü açarım. Ne oluyor diye.
Hı hı.
Öyle olmak zorunda zaten.
Peki Selim, e, bu ufaktan muavinliğe nasıl gidilir falan onlardan bahsettik. Şimdi e, merak edenler şöyle, işte bana sorular geliyor. Bir tanesi örneğin en çok gelenler aklımda kalanlardan işte muavin veya şoför başına gelen olaylardan bir iki tane örnekle anlatabilirim mesela. Var mıdır senin anlatabileceğin öyle bir iki tane olayın?
Yani
Çok vardır da illaki.
şimdi çok var. Şöyle söyleyeyim. İnsanlarımız artık sabırsız. Her şey bize olsun, bir an önce olsun, çabuk olsun diye istiyorlar.
En basiti ben şöyle söyleyeyim. Başıma gelen gerçekten komik ama üzücü bir olay. Seninle de az önce bir konuşmuştuk bunu.
Hı hı.
Antalya'dan Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya giderken bilenler bilir, Ümitköy Köprüsü'nde yolcu indirmek yasaktır.
Aynen.
Orada trafik cezası yazılıyor. Yolcumuzun bir tanesi Polatlı'dan sonra ben Ümitköy Köprüsü'nde ineceğim dedi. Ve ben indirmemiz yasak olduğunu belirttim. Bu ısrar etti. Ben dedi polisim dedi. Ben dedim ki sen polissen önce vatandaşın güvenliğini istersin. Kendin örnek olmak zorundasın. Bu dedi yok dedi ben polisim falan filan dedi. Ben dedim madem polisiniz bir polis kimliğinizi görebilir miyim? Dedi polis kimliğimi göstermiyorum. İyi göstermeyebilirsiniz. Ben de direkt yolcunun içinde otogarı aradım. Hani bilmiyorum şimdi belki bazılarınız yanlış düşünecek benim hakkımda. Otogarı aradım. Otogar polisini rica ettim. Otogar polisi sağ olsun geldi. <clears throat> Arabanın sadece ön kapısı açıldı. O polis olduğunu iddia eden yolcuyu arabadan indirdiler. Polis kimliğini soruyorlar, yok. İnsan sadece orada inebilmek için yalan söylüyor.
Bu da sıkıntılı bir durum sizin için, firma için.
Yani arkamızdan trafik cezası yazılıyor. Hani az uz rakamlar değil gerçekten. Yani büyük mevlalarda cezalar yazılıyor. Şimdi yolcu indiriyorsun ayrı bir sorun, indirmiyorsun ayrı bir sorun. Mesela Antalya, ben Antalyalıyım. Antalya'da önceden her tarafta indirebiliyorduk. Serbestti. beş senedir indiremiyorsun. Sadece belirli üç durağımız var. Antalya'yı bilenler bilir. Çalkaya, Halil Kavşağı, Otogar. Bunun haricinde duramıyoruz. Dün mesela adam ben diyor örneğin Çallı Kavşağı'nda ineceğim. Benim artık orada durma gibi bir şansım yok. Çünkü orası köprü yapıldı. Direkt geçiyorum. İndirmiyoruz. Bu sefer ben suçlu oluyorum.
Buradan açıkçası hani e, yolcu olarak illaki izleyen vardır. Hani hı hı, hani biraz anlayışlı olmalarını açıkçası rica ediyoruz, değil mi?
İllaki vardır. Yani rica ediyorum. Rica ediyorum hani insanlardan. Mesela rezervasyon yapıyorum. Tamam olabilir. Su ihtiyacı olabilir. Bir iki dakika bekleyebilirler. Diyor ki o elindeki ışığı bırak. Gel bana bak. Ondan sonra benim işimi yap düşüncesinde insanlar. Ve ben atıyorum şu an benim bu arabam kırk bir kişilik. Ben o anda kırk bir kişiye hizmet ediyorum.
Aynen.
Ki benim de hani belli bir şekilde gitmem gerekiyor ki bu işleri sırayla, zamanla ve bütün herkese memnun bir şekilde hizmet edebileyim. Ama tuhaf. Dün gece mesela Isparta'dan çıktık. Ben her anonsumda dile getiriyorum. Ben kendim de takıyorum çünkü. Normalde bütün yolcuların emniyet kemeri bağlaması zorunluluğu vardır.
Aynen.
Ben diyorum ki işte seyahate başladığımızda Karayolları Taşıtma Yönetmeliği gereğince bütün yolcularımızın emniyet kemeri bağlama zorunluluğu vardır. Adama dedik, taktılar, sağ olsun bir şey yok. Afyon'a geldik. Afyon'dan sonra yolcu diyor ki ben hostes koltuğuna gelebilir miyim diyor. Araba dolu zaten. Ben demişim ki emniyet kemeri takın, adam bana hostes koltuğuna gelebilir miyim?
O da komik bir olay mesela. Değişik bir olay. Şu an orada o an nasıl tepki vereceğin önemli insana.
Aynen.
Nasıl tepki vereceğin önemli. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlarıma özellikle şunu diyorum. Uyku dedik. Birincisi, ikincisi sinirlerinize hakim olacaksınız. Ben normalde gerçekten asabi bir insanımdır. Ama bu otobüse bindim mi nasıl oluyor kendimi sakinleştiriyorum bilmiyorum.
Zaten sakin olmayan insan bu işi yapamaz. Kaldı ki sen sadece yolcularla ilgilenmiyorsun. Senin sadece işin yolcularla da bitmiyor. Şimdi buradayız. Otogardayız. Alt kattayız. Buradaki az önce de bahsettin. Burada da otobüsü koruman gerekiyor mesela. Bir de o var yani. Sadece yolcu kısmı yok şimdi.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Şimdi otogar iki çeşit. Bir otogarın üstü var, bir de altı var. Otogarın üstünde yolcuya cambazlık yapıyoruz.
Hı hı.
Mecazi anlamda memnun edebilmek için. Otogarın altında ise özellikle İstanbul'un Esenler Otogarı tamamen labirent gibi bir yer. Şoförümüz ayrı bir cambazlık yapıyor. Ben ayrı bir cambazlık yapıyorum burada. O arabayı manevralarla kolonları vurdurmadan döndürmeye çalışıyor. Ben ise arabayı soydurmadan korumaya çalışıyorum. Burada hırsız çok malum. Yalnız ben bu hırsızlar da hani burada hazır siz de gelmişken söylüyorum.
Çok var evet.
Bu hırsızlar uzakta değil. Bu arabaların yakıtlarını çalanlar, arabaların paralarını çalanlar, arabaların akülerini çalanlar bu otogarın içinde. Normal yolcu bu arabanın yakıtının nereden dolduğunu bilmez. Aküsünün nereden olduğunu bilmez. Bu arabanın nereden açıldığını bilmez. Bu arabaları soyanlar otogar camiasındaki karaktersiz insanlar.
Kesinlikle öyle.
Ben öyle diyorum.
Yani kesinlikle öyle olmalı. O öyle olmalı. Yani tutup da dışarıdan birisi sırf otobüs soymak için buraya geleceğini ben hiç sanmıyorum.
Gelemez zaten.
Yani dediğin gibi buranın içinden olabilir.
Gelemez hani.
Yani peki bunları şikayet etmiyor musunuz? Bunlar herhangi bir sonuca ulaşmıyor mu?
Şöyle söyleyeyim ben. Geçen sene Carrefour'un orada açık alanda yatıyoruz. Ben yine bu firmada çalışıyorum, Öz Isparta'da. Sabah muhabbetler oldu Isparta Petrol'ün arabasıyla. Hatta abimizin dedi ki Isparta Petrol'ün şoförü bir tane firmaya dalga geçmiş soyulma tarzından dolayı.
Hı hı.
Abi dedim bak dalga geçme, Allah büyüktür başına gelir. Arabalar temizlendi, yattık. Ben aşağıda bagajda yatıyorum ama temkinli yatıyorum. En ufak bir sese uyanıyorum. Saat öğlen iki buçuk falan oldu. Bir baktım birileri bağırışıyor, küfür sesleri ortalıkta uçuyor. Çıktım hemen. Ne oldu abi dedim. Soyulduk dedi. Nasıl soyuldun dedim. O başka arabaya dalga geçti ya.
Hı hı.
Aynı o şekilde soyulmuş.
Hadi ya.
Aynı o şekilde soyulmuş. Bunlar muavinin telefonu, arabanın parası gitti. Hani şöyle söyleyeyim, adamların cebinde yemek yiyecek para kalmadı.
Oo çok kötü bir durum ya.
Adamların cebinde yemek yiyecek para kalmadı. Neyse biz hani aynı yerin esnafı olduğumuz için, aynı yerin insanları olduğumuz için sıkıntı yok. Birbirimize destek oluyoruz. Aslında hani iyi niyetli olduğumuz sürece bütün otobüsçüler birbirine destek oluyor. Her anlamda şöyle diyebilirim. Mesela dün benim çay karıştırıcım yoktu. Antalya'da atıyorum Kamil Koç'un arabasından istedim. Sağ olsun arkadaşım kırmadı verdi.
Böyle olması lazım. Birbirimize destek olmamız lazım.
Veya başkası geliyor benden bir şey istiyor. Eğer elimde varsa niye geri çevireyim ki? Sonuçta ben de bu işi yapıyorum.
Yani.
Benim de elimde olmadığı zamanlar oluyor. İnsanları hani anlayabiliyorum.
Her neyse hırsızlık olayı diyorduk. Toparlayayım hemen. Bizim o kaptanla muavinimiz buraya polisin yanına geliyor. Polis diyor ki hırsızın ismini soy ismini biliyor musunuz?
İsmini soy ismini.
Bizim şoförümüz de direkt dedi ki ya memur bey dedi ben hırsız dedi okey mi oynayacağım dedi, ismini soy ismini nereden bileyim. Adamı görmüyor ki zaten nereden bilsin.
Yani.
Şimdi burada böyle trajikomik olaylar var. Geçenlerde ben sizin bir videonuzu izledim mesela. Koray Kaptan'la yaptığınız bir sohbette Koray abi demiş ki bu otogar paralar nereye gidiyor? Ben o yorumların hepsini tek tek okudum. Bazı arkadaşlar var, büyüklerimiz var, abilerimiz var. Yorumlarda hani konuşmuş, biraz boş konuşmuşlar öyle söyleyeyim. Koray abinin dediği şeyleri ben çoğunlukla katılıyorum. Özellikle otogar parası. Şimdi bu arabadan çıkarken otogar yüz elli lira yakın para alıyor bizden. Otogar pa-, otopark parası, temizlik parası, şu parası, bu parası. Şimdi kamera görmüyor ama sen kendin görüyorsun ortalığı.
Aynen öyle. Ya ben zaten bununla ilgili bir video çekmiştim.
Sen kendin buradasın hani. Sen kendin buradasın. Hani videosunu da çekmişsin. Ben izleyemedim daha.
Hı hı.
İzlerim inşallah. Hani bu paralar nereye gidiyor? Biz sadece burada biraz da güvenli ve temiz bir ortam istiyoruz. Başka bir şey değil.
Ya şimdi burada sadece arabalar sorun değil. Mesela bir yemek yiyeceksin. Açıkçası ben burada otogarda yemek yemeye güvenemiyorum. Ee, bilmiyorum bu dışarıdaki şeyler. Hani bizim gördüğümüz restoranlar bir de galiba üst katın şoförlerin yemek yediği restoranlar var. Bir de mesela pahalılık konusunda mesela bir tane takipçimiz gibi mesela oradaki pahalılık durumu nasıl mesela?
Zaten hani
Senin aldığın maaşla sen burada mesela yemek rahat bir şekilde yiyebiliyor musun mesela?
ya şimdi şöyle bir şey var. Zaten, e, ben bu arabaya başlarken yemek artı sigara da kullanıyorum. Hani kullanmayan arkadaşlarımız için daha iyi. Sigara kullanmasınlar. İyi bir şey değil. Bunu da belirteyim.
Aynen.
Ben yemek artı sigara diye anlaştım. O şekilde geldim. Benim yemeğim arabaya ait. Yalnız hani bu uzun şehirler arası yollarda da geçerli. Bu otogarlarda da geçerli. Eğer şehirler arası yollarda gidiyorsanız, yemek yiyecekseniz, temiz bir yer arıyorsanız otobüsçülerin değil, kamyoncuların durduğu yerde yemek yiyebilirsiniz. Açık konuşmak gerekirse. Kamyoncuların durduğu yerdeki yemekler daha temizdir. Oto, hani otobüslerin durduğu yerdeki yemekler de temiz. Ama şöyle oluyor. Şimdi orada iki çeşit yemek var. İyi yemekler yolculara satılıyor.
Hı hı.
Bir gün sonra atıyorum, bugün atıyorum ne var? Örneğin kuru fasulye yemeği var. O kuru fasulye yemeği bir gün bekliyor, bir gün sonrası otobüsçülere veriliyor.
Yani
Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki, ben yorumlarda okuyorum böyle, internette biraz aktifim. İşte otobüsçüler tesislerde bedava yiyor. Kardeşim hani biz bedava yiyoruz da o yediğimiz yemekten tad alamıyoruz ki. Geçen gün Antalya'ya giderken bir yerde bir tesiste yemek yedik. Açık konuşmak gerekirse bütün araç personeli olarak Isparta'ya zor vardık.
yani bedava yiyorsunuz ama nasıl yiyorsunuz? Allah biliyor.
Heh, nasıl yiyoruz?
Bir de siz biliyorsunuz.
Biz biliyoruz işte, Allah biliyor. Hani yolcunun gözünde onlar orada bedava yemek yiyor. Aslında biz bedava yemiyoruz. Biz oraya her masa başı beşer lira para bırakıyoruz. Çok bir para değil ama Yemekler de ona göre zaten.
Yani peki şimdi son zamanlarda biliyorsun mazot ve benzin fiyatları er- sürekli artıyor. Bunlar direkt bilet fiyatlarını etki ediyor mu? Ben mesela takip edemiyorum çok yolculuk yapmadığım için ama sen bilirsin.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bilet fiyatlarını yapamıyoruz zaten. Şimdi her araba, her firma rekabet içerisinde, yolcu tutma potansiyelinde. Şu an günümüzde demiryolu ulaşımı olsun, havayolu ulaşımı olsun, artık hani her şey kolay, alternatif çok. O yüzden bilet fiyatlarını minimum seviyede tutmaya çalışıyoruz. Mesela özür dilerim. Siz daha önceden benim Mustafa kardeşimle de bir video çektiniz yeni günde.
Aynen.
Hani o da demişti zaten videosunun bir tanesinde, ben izledim onu. Bizim firmamız kahvaltı fişi veriyor. Bizim artı bir tane daha maliyetimiz var.
Aynen.
Artı ikramlarımız var. Artı kahvaltı fişimiz var. Her yolcuya biz ikinci molamızda kahvaltı veya çorba yiyorlar, içiyorlar. Şimdi biz bilet fiyatını çıkaramıyoruz. En fazla çıkarsak beş lira, onda da yolcu laf ediyor ister istemez. Hani bu yakıt fiyatları için şimdi ben Facebook'ta bakıyorum. Böyle araba grupları var. Millet diyor ki kontak kapatalım. O bireysel arabaların kontak kapatmasıyla bir şey olmaz bu ülkede. Bu ülkede kontak kapatacak kişiler otobüsçüler, kamyoncular, taksiciler ve servisçiler.
Aynen.
Şimdi İstanbul neresi? Metropol bir şehir. Ankara metropol bir şehir. Ankara'ya, İstanbul'a, Antalya'dan veya çeşitli yerlerden sebzeler geliyor. Pazarlara sunulmak için. O sebzeler gelmesin. Otobüsler hareket etmesin. Olduğu yerde kontak kapatsın. Yolcular gidemesin. Taksiciler kontak kapatsın. Servisçiler kontak kapatsın. O zaman ne oluyor? Mazot fiyatlarında ister istemez oynama yapılır. Ama yine bu siyasilerin bileceği iş, yukarının bileceği iş. Hani biz böyle konuşuyoruz ama ne olur ne biter onu bilemiyoruz.
Yani orası öyle. Ee, şi-
Ben sadece düşüncemi söyledim.
yani doğru diyorsun. Kamyoncular otobüslerin hani bir kapatması lazım ki ancak o zaman. Çünkü bireysel araç kapatsa ne kapatmasını önemli olan.
Hani bireysel araç kapatırsa ne olur? Trafik rahatlar.
Aynen. Onun dışında.
Trafik rahatlar. Açık konuşmak gerekirse hani trajikomik bir olay ama trafik rahatlar. Benim iki saatte gittiğim yola bir saatte giderim yol boş olduğu için.
Ya orası öyle. Ee, şimdi ondan da bahsettik. Son olarak e, yavaş yavaş bitirelim çok fazla.
Tabii.
Çünkü çok fazla olunca insan ister istemez sıkılır izleyen kişi için.
Bazen oluyor.
Ee, <laughs> yani şimdi son olarak bir muavin gözünden otobüs şoförü olmak istiyorum dedim.
Bende de.
Belgelerimi aldım dedin. Ee, şimdi otobüsçülük nereye doğru gidiyor senin gözünden? Son olarak buna da bir
Otobüsçülük benim gözümde değil, bütün camianın gözünde çekilmez bir hal almaya doğru gidiyor. Zamanında ne iki artı birlerimiz vardı, ne televizyonlarımız vardı. Hiçbir tanesi yoktu. Arkadaşımız araba yıkıyor, yalnız fırçayı bizim arabaya vuruyor. Onun sesi.
aynen <laughs> ben de baktım ne oluyor diye.
Şimdi televizyonlar çıktı. Kulaklık sorunu, kanal çekmeme sorunu, şikayetler artmaya başladı. İster istemez yolcu hani canı sıkılmasın diye biz firmalar bu ekranları koyuyor.
Bu ekranlarda sorun oluşuyor. Bazı sıralarımız oluyor. <clears throat> Ben hani büyük firmada çalıştığım için arabanın hiç boş vakti olmuyor. Gidiyor geri geliyor. Gidiyor geri geliyor. İster istemez anlık yapılamıyor. Mesela bu arabada bir sorun olsa bu araba akşama kadar burada yatıyor. Rahatlıkla halledilebilir.
Aynen.
Ama bazen insanlarımız çok sabırsız. iki artı bir. Dün kadın diyor ki ben bunu diyor iki artı bir diye aldım diyor. Bu koltuğu da ayrı istiyormuş.
Allah Allah.
Yani burayla iyiden ayrı olacakmış.
Hadi ya. <laughs> Allah garip.
Ben daha dün akşam yaşadım yani. Hani otobüsçülük şöyle söyleyeyim, çekilmez bir seviyeye doğru gitmekte. Önceden araba yoktu, yolcu çoktu. Şimdi araba çok, yolcu yok.
Değil mi?
Hani arabayı doldurmak sıkıntı. Ha, büyük firmalar dolduruyor. Servis ağından dolduruyor. İsminden dolayı dolduruyor. Zamanındaki yapmış olduğu reklamlardan, işlerden dolayı dolduruyor. Yeni yeni kurulan firmalardan işte böyle kahvaltı fişleri olsun, şeyler olsun, onlarla yolcuyu memnun etmeye çalışıyor. Aslında yolcu memnuniyeti tamamen arabanın içindeki personelden kaynaklı.
Aynen öyle.
Arabanın içindeki personel. Şimdi arabadan kaynaklı dedim, yeni muavin, host aday olacak arkadaşlarım için de diyorum. Siz arabanızı ne kadar temiz tutarsanız sizin yolcunuz o kadar memnun olur. En başta yeni muavin aday olacak arkadaşlarıma sesleniyorum. Siz olsanız temiz arabaya mı binersiniz, kirli arabaya mı binersiniz?
Evet.
Dingil kilitledi. Dingil dönmüyor.
Metro turizmde nereye vurdu? Bir yere mi vurdu?
Vurmadı da arka dingil kilitledi, dönmüyor.
Aa bak, evet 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 bak. Hemen.
Arka dingili kilitledi arabanın.
Şurada görüyorsunuz. Şoför hala gitmeye çalışıyor. Dingil kilitlendi. <laughs> Şimdi böyle mi gidecek?
Biraz boşluğa çıksın, normale dönecek o. Ma- tam manevrasını alamadı galiba da o yüzden öyle yapıyor.
Muhtemelen.
İşte yolcu memnuniyeti için arkadaşlarıma diyorum ki arabanız temiz olsun.
Vallahi hala dönüyor ya.
Bu bir. Arabanızdan sonra bu işi yapan arkadaşlara sesleniyorum. Kendileri temiz olmak zorunda. E, ilk başta yolcu temiz görünmek zorundasın. Arabanla beraber. Ter kokmayacaksın, dişlerin beyaz olacak. Hani özen göstereceksin biraz kendine. Ondan sonra güler yüz. Zaten güler yüzü yaptıktan sonra yolcu memnun oluyor. Biraz da diksiyonuna dikkat ettiğim mi konuşma tarzına her şey hallolup gidiyor.
Yani yeni olmak isteyen arkadaşlar da bu uyarıyı yapıyoruz.
Bence bulaşmasınlar derim. Yine söylüyorum.
Ya şimdi öyle öyle diyoruz da şimdi illa takıyorlar kafaya. Hani o yapmasın bu yapmasın veya adam diyor ki işte ya o yapmasın diyor ama kendisi niye yapıyor mesela.
Şimdi
Yani <laughs> öyle diyor arkadaşlar. Bir nevi haklılar aslında bir nevi.
haklılar. Hani onlara da hak veriyorum aslında. Ben de öyleydim. Mesela bana zamanda diyorlardı işte bulaşma falan filan. Lise okurken. Ben il dışında okudum liseyi. Otobüsle gelip gidiyordum. O sıra benim ister istemez kaptanlarla, muavinlerle, hostlarla çok muhabbetim oluyordu. Adam diyordu ki bana boş ver oğlum git kendi okulunu oku, başka işini yap. Benim çocukluktan gelen bir hayalim. Hani az önce seninle de paylaştık, konuştuk, sohbet ettik.
Hı hı.
Çocukluktan gelen bir hayalim. Ben bu işi yapmasaydım belki hani Allah göstermesin ölsem gözüm açık gider diyebilirim. Ama şimdi ben bu işi yaptım. En azından yaptım diyebiliyorum.
Ama devamını yapacağım mı? Ha, şu an belgelerimi aldım. Seneye yaşımda olduktan sonra direksiyon oturabilme şansım var. Kendimi geliştirdikten sonra. Ama yapar mıyım, yapma, yapmaz mıyım? Orası biraz meçhul.
Hayırlısı olsun diyelim.
Aynen öyle cümlemiz için.
Ee, <laughs> aynen öyle. Hayırlısı olsun diyelim. O illa olmak isteyen arkadaşlar varsa gidip başvursunlar, heveslerini alsınlar. Artık yapıp yapmayacaklarına en azından küçük yaşta bir başvurup görsünler ki sonradan en azından tekrar hayatlarına çizebilsinler.
Yalnız tekrardan diyorum, uykusuzluk varsa kesinlikle yapmasınlar.
Kesinlikle zaten yarın bir gün şoför olurlarsa o da sıkıntı.
Uykusuzluğa dayanamıyorlarsa kesinlikle yapmasınlar.
Hani ee,
Hani şöyle söyleyeyim son olarak, bu arabada bu araba giderken sadece yolcuyla ilgilenmiyorsun. Şoförle de ilgileniyorsun. Senin bir arabada sürekli çalışabilmen için şoförün memnun olması gerekiyor.
aynen öyle.
O adam memnun olabilmesi için, ya şimdi şoför ister istemez yolda giderken eli kolu bağlı bir insan. Su hani zaruri ihtiyacı oluyor, su içmek istiyor, su içemiyor. Mecbur sen veriyorsun. Çay içmek istiyor, mecbur sen veriyorsun. Ben hani büyük firmada çalıştığım için bazı şoför abilerimizi ben görüyordum, çok isyan ediyorlardı host arkadaşlarımızdan dolayı. Diyor ki ben diyor su içeceğim diyor, adam diyor vermiyor diyor. Hani biraz daha insaniyetli olsunlar. Ondan sonra şoförler kötü oluyor. Aslında şoförler kötü insanlar değil. Yolcuya nasıl yaklaşıyorsak onlar da öyle yaklaşırsan şoförler de iyi insanlar.
Aynen öyle. Bu konuda haklısın.
Ben bu zamana kadar sadece bir tane şoförle kavga ettim. O da kendi hatasını biliyor. Hani iki bin on birden bu yana bu işi yapıyorum. Nereden baksanız bir altı yedi sene oldu. Allah'a şükür bir tane şoförle kavga ettim. Başka da hiçbir kimseyle kavgam olmadı.
İnşallah bundan sonra da olmaz diyoruz. Ee, istersen yavaş yavaş vedalaşıp bitirelim.
İnşallah.
Ee,
Buradan Buz Channel ailesine herkese katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
ben de çok teşekkür ediyorum sana.
Zaten Nurettin kardeşim ne diyor? Altta abone olun butonları çıkıyor.
<laughs> Aynen.
Instagram, Facebook ve YouTube'dan takiplerinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen, yorumlarınızı bekliyoruz. Muhtemelen ee, arkadaşım da takip edecektir yorumları.
Ben zaten dediğim gibi videolara hani böyle kendim ilk defa şu an seninle röportaj yapıyorum.
Hı hı.
Yani yapsak da olur, yapmasak da olur. Benim için hiçbir şey değişmez. Ama ben takip ediyorum.
Yani.
Ha, teşekkür ederim.
Aynen.
Bugün geldin, beni kırmadın. Muhabbetimiz oldu, tanıştık. Güzel oldu. Yine beklerim arabama.
İnşallah güzel bir dostluğun başlangıcı olur diyelim.
Hani beklerim. İlla böyle çekim için değil. Gel çayımı kahvemi iç, çıkalım dolaşalım bir şeyler yapalım. Ben zaten akşama kadar İstanbul'dayım.
Ya zaten bana gel dediğinde çekim için ben dedim çekelim diye. Sen bana gel hani çayımı iç kahvemi iç dedin.
Aynen öyle.
Ben dedim hani geliyorum. İşte ben normalde çok fazla röportaj çekmeyecektim. Çünkü röportajların suyu çıktı artık. E, hani dedim izleyenlerim istiyor dedim. Senden de rica ettim. Sen de sağ olsun. Hani beni kırmadın.
Ya sana katkım bulunuyorsa ne mutlu. Sen de bir hedeflerin var.
Allah razı olsun diye.
O hedeflerine ulaşmaya çalışıyorsun ki inşallah ulaşırsın. Allah herkesin gönlüne göre versin.
İnşallah bakalım.
Öyle diyorum ben.
Aynen. Aynen öyle. Hayırlısı olsun diyelim. Buradan izleyenlere teşekkür ediyoruz. E, hatalarımız, eksiklerimiz varsa yorumda bulunabilirsiniz, uyarabilirsiniz. Eleştiriye aynen öyle.
Eleştiriye açığız.
Eleştiriye açığız. Fakat küçük düşürmemek kaydıyla. E, onun haricinde benim diyeceğim bu kadar. E, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi unutmayın.
Aynen öyle.